Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun aşk yaşıyorlar paylaşımıyla geldim arkadaşlar. Çiftin aşk yaşadığı söylentileri gelmeye devam ediyor ve Emanet dizisinin Seher ve Yaman'ın aşk dolu muhteşem görüntülerini, muhteşem karelerini yepyeni videolar haline getirip sunmaya devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.